Rus oligark Roman Abramoviç'in lüks yatı My Solaris Bodrum açıklarına geldi. 2021 yılında imal edilen megayat 140 metre uzunluğunda ve 26 metre genişliğinde. Rusya'nın Ukrayna'ya işgal girişimi başlatmasından sonra Rus Devlet Başkanı Putin'e yakınlığıyla bilinen Rus milyarder Roman Abramoviç Avrupa Birliği'nin yaptırım uyguladığı kişiler arasında yer almıştı. İngiliz hükümeti de Rus milyarderin sahibi olduğu dünya devi Chelsea Futbol Kulübü'ne el koyma kararı aldı. Abramoviç, ultra lüks yatlarını ise Avrupa ülkelerinden kaçırmaya başladı. Rus milyarder Bermuda Adaları bayraklı 430 milyon sterlinlik yatı My Solaris'i Ege kıyılarına getirdi. Akdeniz'den Marmaris ve Datça açıklarına gelen yat rotasını Bodrum'a çevirdi. Yat akşamüstü saatlerinde Karaada açıklarına ulaştı. Roman Abramoviç'in diğer lüks yatı Eclipse, Akdeniz'de Girit Adası'nın güneybatısında Türkiye kıyılarına doğru seyrini sürdürüyor.